Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Balkan mutfağının en efsane lezzetlerinden Kosova mantısını yapacağız. Dışı çıtır, içi yumuşacık, el açması hamuruyla mükemmel kabaran bir tarif geliyor. Ben bu tarife gerçekten bayılıyorum. Çünkü hem nostaljik bir tat hem de sofraya koyduğunuzda herkes bunu kim yaptı diyor. Hadi hiç vakit kaybetmeden başlayalım. İlk olarak hamurumuzu yoğuracağız. Geniş bir yoğurma kabı alıyorum. 6 su bardağı unu içine eledim. Unu eleyince hem daha havalı oluyor hem de hamur daha yumuşak çıkıyor. Üzerine bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Şimdi en önemli nokta su. 2,5 su bardağı ılık su kullanacağım. Soğuk olmasın, elinizi yakmayacak kadar ılık olsun. Bu sıcaklık hamurun elastik yapısını güçlendirir ve kabarmasına yardımcı olur. Makineyi düşük hızda çalıştırıyorum. Makine hamuru toparlamaya başladığında orta devirde yaklaşık 8-10 dakika kadar yoğuruyorum. Makinenin başında ara ara spatula ile kenarlarda kalan unu ortaya alıyorum. Hamur yoğruldukça pürüzsüzleşiyor. Kıvamını da hemen anlatayım. Ele alınca hafif yumuşak, esnek ama yapışkan olmayan bir hamur olacak. Kıvamı anlamanın en kolay yolu şu. Hamuru elinizle hafif bastırdığınızda parmak izi kalıyor ama hemen toparlanıyorsa olmuş demektir. Eğer çok sert hissediyorsanız 1-2 yemek kaşığı kadar daha ılık su ekleyebilirsiniz. Fazla cıvık geldiyse de çok az unla dengeleyin. Ama dikkat edin, fazla un hamuru sert yapar. Yoğurma süresi bittiğinde makineyi kapatıyorum. Hamuru hazneden alıp şöyle bir top haline getiriyorum. Hamurun üzerini temiz bir bezle örtüp 30 dakika kadar oda sıcaklığında dinlendiriyoruz. Şimdi harcımız için önce soğanı hazırlayalım. Ben bir adet orta boy kuru soğan kullanıyorum. Rendenin ince tarafıyla rendeliyorum. Çünkü iri olursa hamuru deler, ince olursa harca güzel karışır. Şimdi iç harcımızı hazırlayalım. Bir karıştırma kabına 250 gram kıyma alıyorum. Bir tatlı kaşığı pul biber, bir çay kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Rendelenen soğanı direkt eklemiyoruz. Önce suyunu sıkıyorum. Bu adımı atlamayın. Çünkü fazla soğan suyu iç harcı sulu yapar ve pişerken hamuru yumuşatır. Suyunu sıktıktan sonra kalan posayı kıymanın üzerine ekliyorum. Tüm malzemeleri elimle yoğurarak karıştırıyorum. Sadece kaşıkla karıştırmak yetmez. Elinizle yoğurunca soğan ve kıyma birbirine daha iyi geçer. Harç biraz toparlanınca anlayacaksınız. Artık ne çok ıslak ne de kuru bir kıvamda olacak. Evet, içimiz hazır. Şimdi üzerini streçle kapatıp dinlenmeye bırakıyoruz. Hamurumuz dinlenirken harcın içindeki baharatlar da lezzetini bırakacak. Bu sayede piştiğinde harcın kokusu bile baş döndürücü oluyor. Şimdi yağ karışımına geçelim. Bir tavayı ocağa alıyorum. İçine 100 gram tereyağı ekliyorum. Ocağı çok açmayın. Orta ateş yeterli.
Tereyağı yavaş yavaş erisin. Acele etmeyin. Çünkü yakarsanız hem kokusu hem rengi bozulur. Tereyağı erimeye başladığında üzerinde beyaz köpükler oluşacak. İşte o köpükleri bir kaşık yardımıyla alıyorum. Bu tereyağının saflaşmasını sağlıyor. Yani üstteki süt köpüğü gidince geriye daha berrak, mis gibi bir tereyağı kalıyor. Köpükleri aldıktan sonra ocağı kapatıyorum ve hemen üzerine yarım su bardağı sıvı yağ ekliyorum. Ben ayçiçek yağı kullanıyorum ama isterseniz mısır özü de olur. Tereyağı lezzet verirken sıvı yağ da hamurun fazla sertleşmesini önlüyor. Hazırladığımız karışımı kenara alıyoruz. Oda sıcaklığında biraz soğumaya bırakıyoruz. Şimdi hamurumuz güzelce dinlendi. Artık yumuşacık oldu. Bakın dokunduğunuzda elinizin altında yayılıyor ama asla yapışmıyor. İşte istediğimiz kıvam bu. Şimdi bu hamuru 20 eşit parçaya böleceğiz. Ben önce ikiye bölüyorum. Sonra her parçayı onar bezeye ayırıyorum. Eğer göz kararı yapmakta zorlanıyorsanız hamuru uzun bir rulo haline getirip 20 eşit parçaya kesebilirsiniz. Bezeleri yuvarlayıp güzelce topluyoruz. Avuç içiyle bastırmadan nazikçe yuvarlayın. Hamurun üzerini hemen örtün. Çünkü açıkta kalan hamur kurur ve açarken çatlar. Ben her zaman temiz bir mutfak beziyle kapatıyorum. Şimdi bir bezeyi alıyorum. Altına azıcık un serpip oklavayla açmaya başlıyorum. Ne çok ince ne çok kalın. Tabak boyutuna geldiğinde yeterli. Bakın çok fazla bastırmadan açıyorum. Hamur zaten dinlendiği için kolayca açılıyor. Açtığım ilk hamuru hemen kenara bırakmıyorum. Çünkü ben her hamuru açtıktan sonra anında yağlıyorum. Bu yöntemle hem daha pratik ilerliyorum hem de hamur kurumadan yağı içine çekiyor. Hazırladığımız tereyağlı karışımdan 1-2 yemek kaşığı alıp hamurun her yerini güzelce sürüyorum. Kenarları da unutmuyoruz. Çünkü pişince en güzel kabaran yerler oralar oluyor. Şimdi ikinci bezeye geçiyorum. Onu da aynı şekilde açıyorum. Sonra yine yağlıyorum ve ilk hamurun üzerine dikkatlice seriyorum. Üst üste koyarken köşeleri denk getirmeye çalışın. Sonra açması daha kolay olur. Aynı işlemi bütün 10 beze için yapıyorum. Yani aç, yağla, üzerine koy. Aç, yağla, üzerine koy. En üstte gelen 10. hamura ise yağ sürmüyorum. Çünkü onu birazdan büyük boy açarken oklavaya yapışmasın istiyoruz. Yaklaşık 10 dakika dinlenmeye bırakıyorum. Evet, dinlenmiş hamurlarımız hazır. Tezgahı biraz unlayıp hamuru ortadan dışa doğru açmaya başlıyorum. Oklavayı çok bastırmadan yavaş yavaş çevirerek açın. Zaten fark edeceksiniz, aradaki yağ sayesinde katlar kayıyor. Hamur neredeyse kendi kendine genişliyor. Açtıkça masanın rengini hafif hafif görmeye başlıyorsunuz. İşte o incelik tam kıvamında. Ne kadar ince açarsanız pişince o kadar güzel kabarır. Dışı çıtır, içi yumuşacık olur. Benim hamurum şu an yaklaşık tepsi büyüklüğüne geldi, yeterli.
Şimdi hamuru kesme zamanı. Keskin bir bıçak ya da hamur ruletiyle kareler kesiyorum. Karelerin boyutu tamamen size kalmış ama genelde 6-7 santimlik kareler tam ideal oluyor. Ne çok küçük ne de büyük. Pişince muntazam görünüyor. Kareleri kestikten sonra her birinin ortasına hazırladığımız kıymalı harçtan küçük bir parça koyuyorum. Çok fazla koymayın, yoksa pişerken taşar. Bir çay kaşığı dolusu kadar yeterli. Şimdi kapatma kısmına geçelim. Karelerin dört köşesini ortaya doğru birleştiriyorum. Parmak uçlarımla hafifçe bastırarak kapatıyorum. Ortası sıkıca kapanmalı ama hamuru ezmeden. Bu şekilde minik bohçalar gibi sevimli mantılar elde ediyoruz. Kapatırken bir püf noktası: eğer hamur biraz kurumuşsa parmağınızı çok az suya batırıp uçlara dokunun. Kolayca yapışır. Ama çok su sürmeyin, yoksa hamur kayar. Hazırladığım mantıları tepsiye dizerken birleşme noktası alta gelecek şekilde yerleştiriyorum. Bu sayede pişerken daha düzgün kabarıyorlar. Açılma olmuyor. Sıra sıra hiç boşluk kalmayacak şekilde diziyorum. Tüm mantıları dizdikten sonra elimde kalan yağ karışımını üstlerine güzelce sürüyorum. O altın rengi çıtırlığı bu son dokunuş veriyor zaten. Şimdi fırına göndermeye hazırız. Fırını önceden 190 dereceye ayarladım. Alt üst fansız yaklaşık 50 dakika kadar pişecek. İlk 30 dakikadan sonra kontrol edin. Sosu için bir kasede sarımsaklı yoğurt hazırlıyorum. Üzerinde azıcık kızdırılmış tereyağı gezdiriyorum. İşte o kadar. Fazla uğraşa gerek yok. Yoğurt ve tereyağı birleşince zaten efsane bir lezzet çıkıyor ortaya. İstersen sadece yoğurtla da servis edebilirsin. Ve işte karşınızda dışı çıtır, içi yumuşacık, tam anlamıyla el açması Kosova mantısı. Denediğinizde gerçekten farkı hissedeceksiniz. İşte benim bugün sizlerle paylaştığım nefis Kosova mantısı tarifim buydu. Hem el açması lezzetinde hem de Balkan esintisini birebir sofraya taşıyor. Dışı çıtır, içi yumuşacık. Hele o sarımsaklı yoğurtla birleşince inanın bir yiyen bir daha istiyor. Bu tarifi mutlaka deneyin. Eğer tarif hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.